Büyükbaş hayvan alan birkaç kişi veyahut da 7 kişi, birkaç kişi bu almış oldukları büyük başın hisselerine akikalarını, ölmüş anne babalarını bunlara niyetle de bunları da ortak yaparak da veyahut da eşini, diğer çocuklarını da ortak yaparak kurban kesebilirler mi? Değerli dostlar, ifade ettiğimiz gibi büyükbaş olan hayvanlarda 7 kişiye kadar ortak olabilir. Burada dikkat edilecek temel nokta hepsinin ibadet niyetiyle olması. Yani ölmüş olan anneme, babama, eşime niyetle kesiyorum diyen kişi ona kurban kesmeyecek. Ya Allah için kurbanı kesmeye niyet edecek ama Allah için kestiğim bu hissenin sevabını ölmüş olan anneme, ölmüş olan babama, ölmüş olan eşime veyahut da başka birilerine hediye ediyorum niyetini taşırsa. Dolayısıyla akika kurbanı kesecek olan kişi de hakeza. Nezir kurbanı, yani zamanın birinde şöyle şöyle bir şeyim olursa bir gün kurban keseceğim diye nezretmişse bu nezretmiş olduğu kurbanı da ne yapabilir? Bu almış olduğu büyükbaş hayvanın içerisine işte 7 hissedir. Bir hissesi bana vacip olan kurban, bir hissesi eşime vacip olan kurban, bir hissesi ölmüş olan babama niyetle, sevabını ölmüş olan babama niyetle, bir tanesi oğlumun akikasına, bir tanesi nezretmiştim, o nezrettiğim kurbana niyetle ne yapabilir? Bu anlamda bir ortaklaşa bir hisseleri dağıtabilir mi? El cevap elbette ki dağıtabilir. Tekrar altını çizerek ifade ediyoruz. Burada dikkat edilecek olan temel nokta mutlaka ibadet niyetinin taşınmasıdır. İbadet niyetiyle olursa bunlarda bir beis, bir sakınca yok. Yani bayram günlerinin vacip kurban günleri olması, o vacip olan günlerde nezir kurbanı, akika kurbanı veya başka bir kurban kesilemez anlamını taşımaz. Dolayısıyla ne yapabilir? Ortak olabilir. Yalnız ortaklıklarda şuna özellikle dikkat etmek lazım. Ortakların hepsinin mutlaka ibadet niyetini taşıyor olmasıdır. İşlerinden bir kişi bile eğer ki ibadet niyetiyle değil de işte et kazanmak, et alayım, et yemiş oluruz veya buna benzer farklı bir niyet taşırsa şüphesiz ki onların hepsinin ibadeti fasıt olur, kurbanı geçersiz olur. Buna dikkat edilecek. Bir de ortaklaşa kesilen kurbanlarda mutlaka tartıya riayet etmek lazım. Yani tartarak, ölçerek, biçerek farklı niyetlere ve şeytanın farklı vesveselerine mahal vermemek için tartıyla bu işi yapmak en asıl ve doğru olandır.